Evet, tabii ki bundan yüz yıl sonra işte Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfiyle beraber aynı dönem Hindistan'da keşfedilmişti. İşte buradaki Hindistan'ın zenginliği, Maya İnka Azteklerin hazineleri tamamen yağmalandı. Tabii Amerika'da kurulur kurulmaz burada büyük araziler oluştu. Burada bir insan gücüne, iş gücüne ihtiyaç var. Bu şövalye grupları artık Afrika'ya giderek köle getirmeye başladılar bu arazilerde kullanmak için. İşte bu köle ticaretinden sonra da artık sömürü bitmiş, sömürülecek yer kalmamış, köleler getirilmiş, yeterince köle olmuş. Başka köleye de gerek kalmadı. İşte tapınak şövalyelerin askeri gücü e, boşa çıkıyor şövalyelerin hepsi. Yani küresel, o dönemin küresel elitinin askeri gücü daha doğrusu e, tamamen boşa çıkıyor. Peki boşa çıktıktan sonra bu kadar askeri grup nereye gidiyor? İşte bunların kara kuvvetleri diyeceğimiz bölümün büyük bir kısmı Amerika şekillenirken Amerika'ya gidiyor ve bin sekiz yüz elli yılında Allan Pinkerton tarafından Pinkertonlar adında sivil bir ordu kuruluyor. O dönemlerde o kadar güçlüler ki Amerika devletinde bile o sayıda asker yok. Yani Amerika'nın askeri sayısından daha fazla askere sahipler. Evet, işte bu askeri gücü, e, sivil ordu e, Pinkertonlar aslında Portekiz'deki boşa çıkan e, tapınakçı askerler, şövalyeler diyelim o dönemin. E, tabii geri kalan e, Hindistan sömürülürken zaten oradaki Arap denizcileri de ortadan kaldırmışlardı. E, bütün okyanuslardaki ticareti ele geçirdiler. Osmanlı Akdeniz hakimdi. Tek ele geçirilmesi gereken yer buraydı. Bu nedenle denizciler ve kara askerlerinin bir grubu o dönemde Medici aileleri, Toskana Büyük Dükası'ydı. Medici ailesine teslim edildi. Bu donanma bazı devletlerden de destek alarak Navarin Savaşı'nda Osmanlı donanmasını da yok ettiler ve bütün dünya deniz ticaretini ele geçirdiler. İşte bu süreçten sonra da İtalya'daki bu donanma ve askerler de boşa çıktı. Onlar da boşa çıktıktan sonra La Cosa Nostra adını alarak Sicilya mafyasına dönüştüler ve tapınakçı askerlerin, şövalyelerin hiçbirinin bu süreçten sonra yok olmadığını, Amerika'da, Amerika'dakilerin Pinkertonlara, e, İtalya'dakilerin de Sicilya mafyasına dönüştüğünü görüyoruz. Bu bölümümüzde de sizlerle Sicilya ve İtalyan mafyasını araştırıp paylaşmaya çalışacağız.
Evet, Sicilya mafyasından bahsetmeden önce Sicilya tarihinden biraz bahsetmemiz gerekecek. Konumuzun daha iyi anlaşılması açısından Sicilya tarihine kısaca göz atalım. İki Sicilya Krallığı, İtalya'nın güneyinde yer alan Sicilya Krallığı ve Napoli Krallığı'nın birleşmesiyle oluştu ve bin sekiz yüz on altıdan bin sekiz yüz altmış yılına kadar varlığını sürdürdü. Her iki krallık da Sicilya olarak adlandırıldığı için topluca iki Sicilya dendi ve birleşimden sonra da bu isim benimsendiği için iki Sicilya Krallığı olarak isim devam etti. Aslında diğeri Napoli Krallığı'ydı gerçek adı ama orada da Sicilyalılar yaşadığı için oraya da Sicilya diyorlardı. Napoli pek denmiyordu. O nedenle iki Sicilya Krallığı ismini aldı. İki Sicilya'nın kralı bin sekiz yüz altmışta Giuseppe Garibaldi tarafından devrildi. Meclis üyesi olan Garibaldi, halk oylamasıyla Sardunya Krallığı'na katılmak için oy kullandı. İki Sicilya Krallığı Sardunya Krallığı'na katıldıktan sonra diğer krallıklar da e, bu katılıma eklenince İtalyan Birliği'nin ilk aşaması tamamlandı ve diğer katılımlar sonrasında bin sekiz yüz altmış bir yılında İtalyan Krallığı'nın kurulduğu ilan edildi. İtalya Krallığı kurulduktan sonra bu krallık şövalyeleri tanımadı ama özel bir kuruluş olarak varlığını sürdürmesine de müsaade etti. Yani varlıklarına göz yumdu diyelim. İşte bu özel kuruluşlar Sicilya mafyasının temelini oluşturan yarı askeri yapılanmalardır. İki Sicilya Krallığı Napoli Krallığı ve e, Sicilya Krallığı'ndan oluşuyor demiştik. Bu krallıkların armalarını incelediğimizde zaten her ikisinin armasında aynı olduğu, her ikisinde aynı prensliklerin, dükalıkların, e, kontlukların yönettiği zaten net olarak görülüyor. Buradan da her ikisinin birleşimine neden iki Sicilya Krallığı dendiğini daha iyi anlamış oluyoruz. Her iki krallıkta da Medici ailesinin çok büyük pay sahibi olduğunu görüyoruz. Çünkü haklar genellikle armadaki kapladığı alan kadar e, o krallıkta hakkı var demektir. Buradaki payın en büyüğü de Medicilerin olduğu zaten net olarak görünüyor. Medici ailesi Aziz Stephen Şövalyeleri tarikatını kurmuş idi. Muhtemelen Sicilya'daki yarı askeri birlikler, ki bunlar zaten sonradan mafyaya dönüşmüş idi. Sicilya mafyasının temelini oluşturan askeri gruplarda Medici ailesi tarafından İtalya'da kurulan e, Aziz Stephen Şövalyelerine dayanıyor olsa gerek diye düşünüyoruz.
Sicilya ve Malta gibi bölgelerdeki şövalyeler iki Sicilya Krallığı döneminde de varlığını sürdürmüştür. Günümüzde İtalyan ve Sicilya mafyasını oluşturan çoğu ailenin de bu eski ailelerden geldiği, onların sonraki kolları olduğunu da detaylı araştırmalar yaptığımızda zaten net olarak görüyoruz. Sicilya arması içerisinde pay sahibi olan ailelerden birisi Flanders ailesi. Bu ailenin bir kolu da Boulogne kontluğunu kurmuş. Bu kontluğun üyelerinden olan birinci Bodin ve ikinci Bodin de birinci Haçlı Seferi'nde Kudüs Kralı olmuş idi Kudüs'te. Sicilya ve Napoli armalarındaki Kudüs bayrağını çözememiştik. Kudüs Krallığı olmadığı halde buralarda nasıl hak sahibi acaba diye merak etmiştik. Buradan anlıyoruz ki bu Flanders ailesi ve onun bir kolu olan Kudüs Krallarının çıktığı Boulogne kontluğundaki aile, bunların hepsinin ortak payı demek ki Kudüs Krallığı bayrağıyla temsil edilmiş bu armanın içerisinde. Kudüs Krallığı döneminden sonra Boulogne ailesinden bir kol daha çıkıyor. Lucchese ailesi. Bu aile günümüzdeki Amerika'daki özellikle büyük mafya ailelerinden birisinin kökeninin geldiği aile aynı zamanda. Lucchese ailesinin Sicilya'da bir prenslik, dört dükalık, üç markizlik, bir ilçe, on sekizden fazla beyliğe sahip olduğunu görüyoruz. İşte bu ve buna benzer kalabalık ailelerde günümüzün Sicilya ve İtalyan mafyasını oluşturan aileler. Bu mafya organizasyonu içerisindeki askerler ve gangsterler de o dönemlerin şövalye gruplarından arta kalan kişilerden oluşturulan birlikler. Evet, Sicilya ve İtalya'nın tarihini kısaca inceledikten sonra görülen odur ki o dönemin önde gelen aileleri Sicilya ve Napoli Krallığındaki bunlar daha sonraki dönemin Sicilya ve İtalya mafya aileleri, liderleri olmuşlar. Onların emrinde çalışan eskiden şövalye dediğimiz askeri birliklerde daha sonraki dönemlerde bu ailelerin askerleri ve gangsterleri haline alarak e, mafya şekline dönüşmüşler. Evet, bugünkü konumuz Sicilya mafyasıydı. Kısaca tarihçeden bahsettikten sonra şimdi onların oluşumundan bahsedelim. Sicilya mafyası ya da diğer adıyla Cosa Nostra kurulan ilk ve esas mafya organizasyonudur. İtalya'nın alt ucundaki dört bölgeyi ve Sicilya adasını içeren bölgede kurulmuş olup bin sekiz yüz yetmiş beş yılından günümüze kadar özellikle Sicilyalı grupların ve büyük ailelerin liderliğinde dünya çapında faaliyet yürütmüşlerdir.
Sicilya'da oluşan bu ilk mafya, konsey denen üst yönetimi oluşturan büyük aileler haricinde yüz seksen tane daha küçük mafya aileleri ve sokak çetelerinden oluşan büyük bir organizasyondur. Bu aileler ve çeteler İtalya Krallığı'nın kurulmasına da öncülük etmiştir. Giuseppe Garibaldi ve Giuseppe Mazzini de bu ailelerdendir. Sicilya ve İtalya'da bin sekiz yüz ellili yıllarda, yani iki Sicilya Krallığı döneminde Giuseppe Garibaldi ve Giuseppe Mazzini'nin Birleşik İtalya ideali doğrultusunda örgütlendikleri çeşitli askeri ve yarı askeri oluşumlar bulunmaktaydı. Sicilya'daki Garibaldi yanlısı gruplar bu süreçte Kırmızı Gömlekliler adıyla faaliyet yürüttüler. Mafya örgütüne dönüşen bu askeri birlikler Avrupa ve Amerika'da da etki alanları oluşturarak dünya çapında faaliyet göstermeye başladılar. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi sırasında New York başta olmak üzere A B D'de etkinliğini arttıran beş büyük İtalyan aile Sicilya mafyasını dünya çapında bir suç organizasyonu haline getirdi Amerika'ya yerleştikten sonra. Amerika'ya yerleşen bu beş aile sonrasında da zaten bazı İtalyan aileler bu ailelere eklenerek Amerika'daki mafya örgütlenmesini de güçlendirdiler. Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Sicilya mafyasından bahsetmiştik. Sicilya'nın tarihçesini kısaca inceleyip onların kökenlerini araştırmış idik. Tabi bu köken araştırması sırasında da gerek Sicilya Krallığı gerek Napoli Krallığı'nda, ki burada Kudüs Krallığı'nın da payı olduğunu görüyoruz bu krallıkta. E, aynı zamanda Medici ailesi de büyük paya sahip. Kudüs Krallığı daha önceki dönemlerde ilk Haçlı seferlerinde Aziz Lazarus Şövalyeleri tarikatını kurmuş idi Kudüs Kralı. Daha sonra da Urfa Kontluğunu kurdular. E, çünkü Yahudilerin on iki soyunun doğduğu yerdi Urfa Harran. Orada da bir kontluk kurmuşlardı. İşte orayı alan da Aziz Lazarus Şövalyeleriydi zaten. Daha sonraki dönemde de Mediciler Aziz Stephen Şövalyeleri tarikatını kurmuştu. Ki Aziz Stephen Şövalyeleri özellikle Osmanlı'yı denizlerde yıpratmak, adaları ve sahil kesimini Anadolu'nun oraları işgal etmek ve onun yanında da bazı korsanlık faaliyetleri sürdürüyorlar idi. İtalya ve Sicilya'nın tarihçesini araştırdığımızda da e, orada oluşan mafya oluşumlarının muhtemelen bu iki şövalye grubundan gelmiş olabileceği aslında net olarak görünüyor. Dönüşüm süreçleri de muhtemelen iki Sicilya Krallığı kurulduğu dönemlere denk geliyor. Çünkü o dönemlerde halen şövalyeliğin, o ünvanların devam ettiği dönemler. Onun hemen ardından İtalya Krallığı kurulurken o süreçte E, bu şövalye grupları mafya teşkilatlarına dönüşüyorlar.
Gene Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun e, ilk nüvelerinden biri olan Carbonari örgütünün, Masonik örgütlenmesinin kurucusu olan İtalya'nın e, Mason Üstadı Azamı Giuseppe Garibaldi'nin daha önce zaten Tapınakçı donanmasındaki generallerden birisi olduğunu biliyoruz İtalya'daki. Osmanlı donanmasını yok etmişti onlar da. İşte Osmanlı donanmasını yok ettikten sonra boşa çıktıkları dönemde e, Brezilya'da darbe girişimleri falan olduğunda bu Emilio Medici'nin babası olan Brezilya'yı ilk şekillendiren e, kişiyi e, bu ayaklanmalardan kurtaran gene İtalya'dan yola çıkıp e, Güney Amerika'ya giden Giuseppe Garibaldi'nin Kırmızı Gömlekliler adındaki donanması ve askeri birlikleriydi. Giuseppe Garibaldi buradan döndükten sonra da e, buradaki e, tapınakçıları bir, e, tek çatı altında birleştirerek e, donanmadaki şövalyeleri e, Cosa Nostra, yani bizim davamız adındaki bugün e, Sicilya Mafyası, İtalya Mafyası olarak tanıdığımız yapılanmayı kurmuş idi. Burada bizim davamız dedikleri dava da Roma İmparatorluğu'nu geri kurabilmek.
Evet, Sicilya ve İtalya mafyası ayrı ayrı gruplarmış gibi görünüyor isimler ayrı bahsedilince ama bunların her ikisi de aslında aynı oluşum. Daha önce iki Sicilya Krallığı demiştik. Napoli ve Sicilya Krallığı'nın birleşimi. Her iki tarafta da Sicilyalılar olduğu için iki Sicilya Krallığı denmiş. Daha sonra günümüze doğru e, Cumhuriyet kurulduğunda İtalyan Krallığı'ndan sonra İtalya'nın alt ucundaki dört bölge İtalyan Cumhuriyeti'ne dahil oldu. Onun haricinde İtalya'da beş tane özerk bölge var. Bu özerk bölgelerden birisi de Sicilya. Bu nedenle sonraki dönemlerde Sicilya'daki mafya grubuna Sicilya mafyası, İtalya'nın alt kısmında kalan gruplara da İtalyan mafyası dendi. Ama neticede her ikisi de aynı grup. Bu nedenle ikisine de Sicilya mafyası demek daha doğru olur diye düşünüyoruz. YouTube'da iki tane güzel video var. Bunları detaylı olarak açıklayan. Bu konudaki detayları bilmek isteyen dostlarımıza da bunları izlemelerini tavsiye ederiz. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.